Hak'la Batıl'ın savaşında Hakk'ın tarafında olan Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konu başlığımız orman yangınları ve teknik analiz. Yangın sonucu flora, yaban hayatı, toprak, iklim, ormanın yakın çevresi zarar görür. Turizm olumsuz yönde etkilenir. Erozyon ve sel baskınları oluşmaya başlar. Havadaki karbonun artışı sebebiyle karbon vergisi uygulanmaya koyulup ekstra vergi alınma başlanabilir ihtimal dahilinde. Terör örgütlerinin bir ülkeye zarar vermek için kullandığı metotlardan biridir. Ormanları teröristlerin yaktığı gazete haberlerinde yer almıştır. 19 Aralık 2016 Akit Gazetesi. 1 milyar dolarlık fon özel sektörün temiz, uygun fiyatlı ve güvenilir enerjinin geliştirilmesine önemli bir ortak olduğunu gösteriyor. Uzaydan dünyaya enerji aktarımı uyduları ile radyo frekansı ile nasıl yapılacağı, temiz enerji dedikleri sistemi anlatıyor. Uydular şu an uzayda tanınmış iş adamı, dünyayı 7/24 gerçek zamanlı izleyen ve orman yangınlarına başladığı anda tespit eden uyduları istiyor. Tanınmış iş adamının ismini vermedim, siz tahmin etmişsinizdir. Uydudan alınan yangın bilgisi parayı veren ülkelere anında bildirilecekmiş. Uydular devlete, yangınlar ise talepleri başlatıyor. 2019 temiz enerji adına tüm ormanları yakacak kadar güçlü enerji sistemi orman yangınlarını izleme uydularını tanıtıyor. Uzaydan sağladıkları temiz enerji kapı açmak için fosil yakıtlardan kurtulmaları lazım. O yüzden sel ve yangın gibi tüm felaketleri ısınmaya, onu ise karbondioksite bağlıyorlar. Ormanları yakacak ve orman yanan yeri eş zamanlı görecek uydular ellerinde. Uzaydan enerji aktarım ile bir yeri yakmak istiyorsan yaktığın yeri görmen lazım. Bu yüzden hem yakan hem de görüntüleyen uydulara sahip olman lazım. Birçok uzay teknoloji firması her ikisine sahip. Sadece silah yerine temiz enerji aktarımı diyorlar. Uyduların var olduğunu düşünen çok fazla insan, uyduların var olmadığını düşünen çok fazla insan var. Oysa bu sistemlerin onlarca büyük üreticisi ve büyük bir pazar payı var. Lazer, mikrodalga ve direkt enerji aktarım ise yıllardan beri bilinen ve üretilen teknolojiler ortada. Komplo teorisi olacak en ufak bir durum söz konusu değil.
Bir de dünya yörüngesine gizli gönderilen uydular var. Bu uydular hakkında Rusya eskiden sürekli bilgi veriyordu. Ne zaman Ay, Mars ya da başka bir yere uzay aracı gönderiyoruz deseler ertesi gün dünya yörüngesine amacını bilmediğimiz yeni bir uydu yerleşiyor. Akit Gazetesi. Çin ordusu 2015'te yayınladığı Işın Savaşı isimli bir kitapta yapay zekaya dayalı otonom ve yönlendirilmiş enerji sistemleri ile yeni bir savaş konseptini duyurmuştur. Hürriyet 18 12 2022. Tarihin en büyük yangınlarında kül olmuştu. Güvercinlik Bodrum'da yanan 80 hektarlık alan tekrardan yeşile büründü. Bu da sevindirici bir haber. Kasten orman yakma suçu 10 yıldan az olmamak üzere hapis veya 10 bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Bir örgütün faaliyeti çerçevesinde devlet ormanlarını yakan kişi müebbet hapis ve 20 bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Dinlediğiniz, yorum yaptığınız ve destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum.